Evet, inşallah E39 M5'imizi alacağız. Geçen hafta yolda kaldı ama bu hafta kısmet olursa alıp dönmeyi planlıyoruz. Hadi gel. Business gelecektik. Biz ne ara en arkaya düştük.
Esniyor. Esniyor. Ya bizde bir tane 911 Porsche vardı. 8 kere iki kapı boyandı araba. 8 kere. Tutmuyor dalgalanma. En sonunda Almanya'ya yazdılar. O zaman yetkili servisiniz Almanya'ya yazdılar Porsche'ye. Porsche dedi ki zımparayı yapıyorsanız dedi elle bastırıp o kapı dalgalanma yapar dedi. Saç ısınıyor. Saç ince dedi. Zımpara ısıtıyor dedi. Sen bastırdığın zaman da saç dedi dalgalanma yapıyor. Hiç uğraşmayın dedi onunla. İki tane sıfır kapı gönderdiler. Hiç üstüne astarı vuruldu.
Aynen.
İnce zımparayı bastırmayacaksınız dediler. Bir takıldı dümdüz ip gibi çıktı.
Bir tane 528 mi ne var bu kasada? Bu renk. Bir de M5 var. İkisi de Mersin'de. Nesin mesela? Başka yok Türkiye'de. İlginç trafikte denk geldim ama da biliyor musun?
Doğrudur. Sen bir bak bakalım kullan.
Ben kaçtım.
Tamam, kendine iyi bak.
Hiç şey yapmıyorum.
Görüşürüz.
Evet, İstanbul'a geldik. İlk herhalde bir tahmini bir 39 derece ateş yapmıştır. Bir gün boyunca odada titredik. İlaçlarla kendimize geldik. Üçüncü gün İstinye Erdem Usta'dan M5'imizi aldık. Bayağı zaten herhalde bir iki aydır falan İstanbul'daydı araç. Yavaş yavaş eksikleri yapıldı. Değişmesi gereken parçalar, eskimiş hortumlar, işte o-ringler, yağ kaçakları vesaire hepsini böyle sindire sindire güzel bir şekilde tamamladık. Biraz da tabii hava soğuktu. Üşendik de işin aslı arabayı almaya. Yarın yola çıkacağız. Birkaç ufak tefek eksiği kaldı ama onları artık Mersin'de yaptırırız diye düşünüyorum. Yarın göreceğiz neler olacağını. Görüşürüz. Ya adam var ya tam kebapçı ya, bunu da çek. Bir modifiye dükkanında, yazılım dükkanında olması gereken peçetelik.
Peçete abi.
Bu nedir ya?
Her yerde yok abi. Burada var.
Keşke M6'da İstanbul'da yaşasam hayatta satmam ya. Garajdan çıktım, bir oturdum gaza böyle hop hop verdi sağa sola, tamam mı?
Büküldü.
Sonra bir yerde kara siyah asfalt var. Dönerken gaza oturdum abi, bir tuttu. Çeviriyorum çeviriyorum vermedi yani. Bıraktım en sonunda. Normal gazladım. Tuttu mu da tutuyor yani. Ama o kadar fazla seçiyor ki asfaltı. Bir de korkutuyor yani mesela böyle biraz suya geldiğinde tek tek hafif suya gelse yine sapıtıyor arabaya. Ani geliyor güç.
Ani patlıyor yani araba.
Aynen öyle. Tabii canım, çok alttan geliyor. Çift turboyla.
Değişik bir hissiyat ya.
Ne gör ondan sonra ne oluyor? Nasıl duruyor?
Yani çelik ucuz ve tepkili yani.
O tepkileri alamazsın seramikte mesela. Aynen.
Açıkçası yani. Seramik tamam.
Abi bilmiyorum da o M6'nın freni var ya, yani böyle ayağını daha üstüne gösteriyorsun araba duruyor ya böyle.
Ama işte seramik boyutu da yüksektir. Büyüktür.
Tabii zaten şöyle söyleyeyim,
400 mü 410 mu ne galiba değil mi? Öyle bir şey.
400'den büyüktür.
20'yi tam dolduruyor.
20 jant 19, evet 19 takamıyorsun.
4, 410 falandır.
19
Zaten
400 400.
takamıyorsun.
öyle ya. 400 ya da 410 olması lazım. Öyle bir şey.
Yani şey, benim bugüne kadar frenini kullandığım en şey araba ya, en efektif araba, öyle böyle durmuyor ya araba.
Aslında FK'da FK2'nin de freni güzel. Tabii onunla kıyaslanmaz yani.
Tabii ya abi hakikaten çok fark var yani.
Seramiğin kötü yanı ısınması lazım tutması
Aşırı fark var yani o.
İşte ben mesela M4'te mesela çıkıyorduk, gazlıyorduk.
için güzel.
Hmm.
İlk frene bassa durmuyordu. Özellikle gaz hızlandığı zaman soğuyor ya fren.
Hmm.
Fren yok. Yani kimse olmuyordu yani. Sen de mesela
Allah Allah.
Soğukken yok aynen. Fren yok.
evet soğukken çok tutmuyor seramik. Sen hiç denedin mi bilmiyorum.
M4'te var mı seramik?
Var.
Allah Allah.
Sen de mesela o öyle bir hissiyat kapılmadın herhalde.
Yok hiç kapılmadım. Hatta tam tersi, ben sana söyleyeyim. Dozajlayamıyorum freni.
Ha, öyle yani. Seramik soğukken tutmaz normalde.
O kadar iyi ya. Bilmiyorum ya, bende hiç öyle bir şey olmadı.
Ama sen tabii evden çıktın mı ilk kısa mesafe gidiyorsun.
Dozajlayamıyorum ben freni.
Fren miren yapıyorsun. Işıkta dur kalk falan ısıtıyorsun freni biraz aslında.
Tabii evet. Şimdi yola çıkıp gazladığın zaman
Tabii ısınıyor. Zaten otobana da çıksam otobana çıkana kadar da ısınıyor ışıklarda bilmem neler.
Şimdi biz buradan Maslak'tan çıktık mı fren yapmıyorsun ki. Stadın oradan bir bağlanıyorsun otobana.
tabii.
Fren kullanmıyorsun ki zaten
Oho, ondan sonra fren yok.
Büyük ihtimalle
Maslak'tan çıktın mı.
Bir de soğuyor abi.
ben öyle bir şey...
Fren gittikçe soğuyor yani.
Soğuyor aynen otobanda bir de soğuyor hemen.
Hmm. Zaten arabayı aldım, bindim.
Piyasa çok.
Ulan bu arabada bir gariplik var dedim, böyle bu kadar sarıyor falan. Bir de ilginç, yaza doğruydu aldığımda. Asfalt iyice ısınıyor bizim Dubai gibi anasını satayım.
Aynen.
Hiç tutulmuyor. Ya sana şöyle örnek vereyim. Yazın ışıklardan kalkacağım, yanımda Fluence var. Tamam mı?
<laughs> O derece mi?
Sağ tarafımda ben soldayım, tamam mı? Sağ şeritte. Işıktan kalkar kalkmaz da ilk sağ ara sokağa girmem lazım, tamam mı?
Hı hı.
Ne dedim? Yeşil yanar. Gaza otururum.
Gaza.
Fluence'ı geçerim. Sağa girerim.
Hı hı.
Yeşil yandı. Gaza oturdum. Böyleyim. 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 Fluence böyle bana bakarak geçti yandı. Sonra frene bastım. <laughs> Sağ sinyal verdim. Milletin yol vermesini bekledim. Sağa girdi ama nasıl bir moral bozukluğu anlatamam sana ya. Çok canım sıkıldı. Modifiyeler var. Mesela 8 bölge klima görüyorum ben burada.
Var var, 8 bölge ama 3'ü çalışıyor.
3'ü çalışıyor. Mesela o abi bak buraya çek. Sadece bu arabaya özel vites topuzu. Başka <laughs> arabada göremezsin.
Bak ama şu işlemelere bak.
Evet. Zaten benim bildiğim kadarıyla bunu İtalya'da üretiyorlar.
Tabii.
Avusturya'da polish yapılıyor. Oradan Almanya'ya geçiyor. Bu Polo'ya takılıyor diye biliyorum.
Şeyle bir.
İşte özel arabalar bunlar nazar.
Bak bu arada en sevdiğim özellik de şu.
Mesela bak bagajdaki tokluğu aldın değil mi? O kaliteyi, hissiyatı aldın o.
Şu kol dayama çok kullanışlı. Şöyle yapıyorum bak.
Hop aşağı, hop yukarı. Kolları
Ama bunu mesela bir eleştirim var bu arabayla ilgili.
Ha.
Otomatik yapmamışlar bunu.
Ben istemedim.
Normalde ha sen hafiflik olsun diyor o zaman.
Tabii tabii biliyorsun biz.
Performans kaybı olmasın.
Gerek yok. Sonra farlar böyle. Yani diğer arabalarda bilirsin şöyledir veya auto'ya getirirsin.
Tabii.
Hiç uğraşmazsın. Bunda kapadın mı kapanıyor, açtın mı açılıyor.
Tabii. Mükemmel. Yani bunlar tabii hafiflik detayları. Arabaya ekstra bir 2-3 beygir ekliyor.
Sonra bak şöyle özelliği göstereyim. Menü.
Hı hı. Girmiyor mesela. Evet, bak bu da bir şey.
Menüye girmiyor. Onu işi çözeceğiz.
Mesela işlevsel değil aslında ama sana o hissiyatı yine yaşatıyor. Orayı boş bırakmamışlar yani.
Şimdi halledeceğim, bekle. Bak menü.
Evet.
Setup'a geliyorsun.
Tamam.
Bluetooth diyor. Giriyorsun 10 diyor.
Yok artık ya.
10 diyor ama Bluetooth yok arabada.
Abi ama işte bunlar hep hissiyat.
Ay yok Bluetooth.
İşte bu hissiyat veriyor sana. Yani hafiflik.
İşte Bluetooth varmış gibi davranıyorsun.
Bravo. Yani hafifliği sağlarken sana aynı zamanda o hissiyatı da kaybettirmiyor.
Seslerden anladığın gibi arka park sensörleri de sonradan eklenme sanayide.
Aha, tabii orada artık ihtiyaç. Orada hafiflikten çıkıyor, ihtiyaca giriyor.
Orijinalinde yoktu. Biliyorsun arabanın orijinalliğini bozmayı sevmiyorum. O yüzden şey yapmadım.
İhtiyaç, ihtiyaç. Haklısın.
Sonra böyle kapanıyor da bu.
Haklısın. Artık tamam.
Anahtarımız da şu şekilde.
<laughs> İnanılmaz.
Böyle bazen bıçak gibi kullanıyorsun.
Tabii kavgada falan.
Yani
İnce detaylar bunlar. İnce detay.
bu kadar.
Harika. Süper. Güle güle kullan.
Bir de Hazar Bey'in arabasının kapısını sizin açmanız lazım.
O da şey değil mi? Kilit yok orada da. Geleceğim. Buyurun. Bugün normalde planımız dördüncü gün mü dönmekti? Beşinci gün mü dönmekti? Neyse bir gün önceden dönüyoruz. Hastalık malum. Amatör vlogcular olarak da köprüyü çekmeyi unuttuk. Olsun. Şu an yola çıktık. Arabanın birkaç eksiği var. Mesela Yusuf yoktu. Eksiklerinden biri o geldi Mersin'den. Merhaba der misin? Merhaba. <laughs> Ondan sonra kısmet işte 1000 kilometre gideceğiz. Bakacağız. Şu an için araba gayet iyi gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Bir dış derece sensöründe arıza var. Eksi 40 derece gösteriyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bakalım. Evet. Çukurova. Böyle yönetmen mi oldu? Köprüyü çekemedi. Evet, geldik Mersin'e. Biraz daha soğuk şu an bura. Geçen hafta yolda kalmıştık. Basit bir benzin arızasından dolayı. Ama çok şükür sağ salim geldik artık. Evimize gidebiliriz. Oğlumu özledim. Hazar. Artık kapat kamerayı. Gidelim.